Nevşehir çevre yolunda sahur vaktinde kaza yaparak ağır yaralanan Fevzican Saykı yaşamını yitirdi. Nevşehir çevre yolu itfaiye kavşağı yakınlarında gece saatlerinde işten dönen 19 yaşındaki Fevzican Saykı direksiyon hakimiyetini kaybederek şarampole uçmuştu. Yaklaşık bir haftadır yoğun bakımda yaşam mücadelesi veren Fevzi, tedavi gördüğü Nevşehir Devlet Hastanesi'nde sabaha karşı yaşamını yitirdi. Fevzi'nin vefatı il genelinde büyük üzüntü yaşattı. 19 yaşındaki gencin cenazesi bugün ikindi namazına mütakiben Kurşunlu Camii'de kılınan namazın ardından toprağa verildi. Anadolu RTV olarak merhuma Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.
Allah için salate, Resulullah için salavate, meyyit için duaya, her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Merhuma Allah'tan rahmet dileyin. Merhuma haklarınızı helal edin. Merhuma haklarınızı helal edin. Merhuma haklarınızı helal edin. Bizden yana da helal olsun. Rabbim helalliğinizi kabul eylesin.